Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. İstiklalin uğruna da alkanlara boyandık. İstiklalin uğruna da alkanlara boyandık.
Kıymetli dostlarım, sevgili dava arkadaşlarım, malumunuz Karabağ'da yeni bir harp yaşandı. Harbin gelişimi ve neticeleriyle ilgili bazı önemli tespitler ve açıklamalar yapmak isterim. Kıymetli dostlar, yirmi bir Eylül günü Rusya Kafkasya'da müttefiki olan Ermenistan ordusuyla birlikte son elli yılın en büyük tatbikatını başlattı. Bu tatbikattan cesaret alan Ermeni ordusu yirmi yedi Eylül günü Azerbaycan'a saldırma cüretinde bulundu. Azerbaycan ordusu beklenmedik bir kararlılıkla Ermeni saldırılarını püskürttü. Akabinden işgal altındaki tarihi Türk yurdu olan Karabağ'ın beldelerini bir bir işgalden azat etmeye, azat etmeye başladı. Rusya harbin ilk birinci haftasında yaptığı açıklamalarla bir taraftan Birleşmiş Milletler tarafından Azerbaycan, Azerbaycan'ın Karabağ bölgesinin işgalde olduğunu kerhen kabul ederek Azerbaycan'a sopa gösteren açıklamalarda bulundu. Fakat Azerbaycan'ın ordusu kararlılıkla ilerlemeye devam etti. Çünkü Azerbaycan halkı son üç yıldır artık ya Karabağ ya ölüm sloganlarıyla sokaklara dökülmeye başlamıştı. Azerbaycan halkındaki milli şuur Karabağ'ın alınmasını Azerbaycan'ın yöneticilerine mecbur etmekteydi. Ne zaman ki Şuşa'ya yaklaştı Azerbaycan ordusu, Şuşa'dan sonraki hedef tabii ki kolaylıkla Han kentine girmek olacaktı. Azerbaycan tamamıyla Karabağ işgalden kurtaracaktı.
Ruslar beyanatlarını sertleştirmeye başladılar. Rusya'nın anası Ermeni olan Dışişleri Bakanı Lavrov'un beyanatları son derece sert bir şekil aldı. İşte Şuşa'ya Azerbaycan ordusunun beklenmedik şekilde Ermenileri mağlubiyete uğratarak girmesi Rusya'nın bir anda telaşla stratejik hamleler yapmasına sebep oldu. Ruslar Azerilerin bu kadar profesyonel bir ordu kurmasını hayretle izlediler. Kafkasya'da yeni bir milli ordunun kurulduğunu hayretle gözlemlediler. Beklenmedik bir şekilde Azerbaycan ordusu son bir haftada son derece profesyonel muharebeler çıkartıp yalçın kayalıkların, dağların zirvelerine yerleştirilmiş ve etrafı mayınlarla çevrilmiş, tuzaklarla çevrilmiş Ermeni birliklerini ağır zayiat vermek, şehit vermek pahasına tamamen imha ettiler, yerle bir ettiler. Şuşa'da en az Azerilere yedi sekiz ay dayanırız diyen Ermeni komutanları Şuşa'da sekiz yüz tane ceset bırakarak, sekiz yüz tane leş bırakarak Şuşa'dan apar topar kaçtılar. Ve Rusya Şuşa'nın kurtarıldığı gün bir helikopterinin düşürüldüğünü iddia etti. Azerbaycan tarafından düşürüldüğünü iddia ederek Azerbaycan'ın devlet başkanını tehdit etti. Alel acele hazırlanmış bir anlaşmayla ateşkes ilan edildi. Ve birdenbire bir sabah uyandık ki Rus birlikleri Azerbaycan'dan bin dokuz yüz doksan birde kovulmuş olan Rus birlikleri yeniden Azerbaycan topraklarına döndü. Ermenistan'da askeri üsleri olan Ruslar stratejik bir hamle yaparak dağlarda kazandığımız savaşı masada bize kaybettirdiler. Dolayısıyla askeri bir zaferin arkasından diplomatik bir yenilgi aldık maalesef. Beklediğimiz, hakkımız olan şeyleri alamadan, Karabağ'da barış sağlanamadan yeni bir savaşa Ermenileri hazırlamak için Ruslar geçici bir ateşkes ile Karabağ'daki denklemi iyice çözümsüz hale getirdiler.
Peki bunun sorumluları kimlerdir? Tabii ki birinci sorumlusu Azerbaycan Devlet Başkanı İlham Aliyev'dir. Büyük bir kararlılıkla ordunun yürüttüğü, Azerbaycan Milli Ordusu'nun, Azerbaycan halkının yürüttüğü savaşta bilemediğimiz şantaj malzemeleriyle, tehdit ve korkuyla Ruslara diplomasi sahasında boyun eğdi. Ama esas büyük sorumlu iktidardır, Sayın Erdoğan'dır. Azerbaycan ordusu zafer kazandığında çıkıp zafer açıklaması yapan Erdoğan, bu diplomatik yenilginin de müsebbibi ve sorumlusudur. Azerbaycan ordusuna katkısı sadece damadının SİHA'larını fahiş fiyattan Azerbaycan halkının petrol gelirleri karşılığında satmaktan ibaret zanneden Erdoğan, Türkiye'de iç politika malzemesi yapmaya kalktı. Azerbaycan Türklerinin zaferini sahiplenmeye kalktı. Bu diplomatik yenilgi de Sayın Erdoğan'ındır. Bu diplomatik yenilgiyi Sayın Aliyev'in üstüne atarak Sayın Erdoğan sıyrılamaz. Sayın Erdoğan'ın iktidarından itibaren Türkiye'nin Dışişleri Bakanlığı'nda çok büyük bir zafiyet, çok büyük bir açık oluştu. Monşeller diye diplomaside yüz elli yıllık tecrübeyle oluşmuş deneyimli kadroların tamamı tasfiye edildi. Bunun yerine Fethullahçıların önerdiği kişiler konsolos yapıldı, büyükelçi yapıldı, dışişleri kadroları Fethullahçılara peşkeş çekildi. on beş Temmuz'dan sonra Rabbim beni affetsin diyen Erdoğan, AK Parti'nin deneyimsiz, diplomasiden hiç anlamayan kadrolarını diplomat olarak atayarak Türk hariciyesini felç etti. Türk hariciyesinin çelik çekirdeğini tamamen yok etti. Düşünün, bugün Türkiye'nin diplomatları kimler? İşte makara, kukara diyen Egemen Bağış, yani işte Amerika'da gece kulüpleri çalıştırdığı iddia edilen, marjinal bir hayat yaşadığı iddia edilen Egemen Bağış Türkiye'nin diplomatıdır. Merve Kavakçı Türkiye'nin diplomatıdır.
Mevlüt Çavuşoğlu Türkiye'nin Hariciye Bakanı'dır. Vay haline Türkiye'min. Bu kadrolar Türkiye'nin ve Türk dünyasının âli menfaatlerini savunacak, öyle mi? İşte gördük. Bir damla kan dökmeyen Ruslar, bir damla kan dökmeyen Ruslar bin dokuz yüz doksan birde Kafkasya'dan defolup giden Ruslar tekrardan geldi, Karabağ Azerbaycan topraklarına çöktü. Bunun başlangıcı yirmi bir Eylül'deki tatbikatla başlamadı. Bunun başlangıcı uçak kriziyle başladı. Halen daha Suriye'de düşürülen Rus uçağının faili ortaya çıkmadı. Kim emir verdi? Ruslar nasıl gelip adım adım Suriye'den, güneyimizden bizi çevirdi? Çökmüş, yıkılmış, bitmiş bir Rusya, enkaza dönmüş bir Rusya'yı kim diriltti? Kimlerin Rus gizli servisiyle gizli ittifakları, ittifakları var? Kimler Rusya'nın ekonomisi çökmüşken Mavi Akım anlaşmalarıyla Gazprom'lardan komisyonlar alarak ta o Mesut Yılmaz döneminden başlayan rüşvet ilişkileri Erdoğan hükümeti döneminde de devam etti mi etmedi mi? Bu kadar belge var. Ruslar nasıl adım adım Anadolu topraklarına indi? Çar Petro'nun bile hayal edip gerçekleştiremediği Akdeniz'e inme projesini Ruslara kim gerçekleştirdi? Ruslar nasıl bizim güneyden komşumuz oldu? Bunun müsebbibi kim? Putin'den kimlerin ortak kasasıdır? Fethullahçı olan Fettah Tamimce. Fettah Tamimce Fethullahçı olduğu halde nasıl yeniden saray tarafından <coughs> âli görevlere atandı? Nasıl oldu da on beş Temmuz'da Tayyip Erdoğan'a Vladimir Putin darbeci subay ve generallerin WhatsApp konuşmalarını servis etti? Bu on beş Temmuz darbesinde Rusların İngiliz istihbaratıyla paydaşlığı nedir?
Neler döndü? Amerika ile Büyük Orta Doğu Projesi'ni gerçekleştirmek üzere Türkiye'de iktidar yapılan, yolsuzluktan yargılanan, o dönem yolsuzluktan yargılanan Tayyip Erdoğan devletin başına geçince kendisini iktidar yapan Amerika'ya neler karşılığında dirsek çevirdi de İngilizlerle ve Ruslarla Orta Doğu'da bir takım denklemlere girdi. Orta Doğu'dan çıkmak istemeyen İngilizlere neyin karşılığında yeniden Orta Doğu açıldı? Türk askerinin kanı, Azerbaycan Türklerinin kanı neyin karşılığında peşkeş çekildi? Bunları Türk milleti olarak cevaplamanızı istiyoruz. Bu nasıl bir barış anlaşmasıdır? Birleşmiş Milletler varken Ruslar nasıl olur da gelir Azerbaycan topraklarına barış kuvveti olarak yerleşirler? Azerbaycan devletinin en zayıf olduğu dönemde bile Rusları topraklarına sokmayan Azerbaycan yönetimini kim buna razı etti? Savaş yürürken İlham Aliyev neden orada yalnız bırakıldı? Türkiye'nin hariciyesi, hariciyesi, Dışişleri Bakanlığı bu kadar aciz içinde midir? Anası Ermeni olan Sergey Lavrov'un Primakov ekibiyle birlikte kurduğu bu plan nasıl gerçekleşti? Tek mermi atmadan, tek mermi atmadan Ruslar neden yeniden Karabağ'ın, Azerbaycan'ın, Kafkasya'nın hakimiyetini ellerine aldılar? Nelerin karşılığında oldu? Sayın Erdoğan cevap ver. Azerbaycan Milli Ordusu'nun zaferini şundan dört gün evvel sahiplendin. Bu diplomatik yenilginin de hesabını ver Türk milletine. Rusları oradan nasıl çıkartacağız bu saatten sonra? Azerbaycan topraklarına yerleşen Ruslar beş sene orada kalacaklarını garantiye aldılar. İtiraz olmazsa her sene beş sene daha yenileneceğini garantiye aldılar. Azerbaycan'ın toprak bütünlüğü bile o anlaşmada garanti altına alınmamışken bu anlaşma Palas Pandras nasıl imzalandı Sayın Erdoğan?
Kardeş Azerbaycan'a neden gerekli destek verilmedi? Bundan sonraki adımlarda Kafkasya denklemine yerleşmiş olan Rusya'nın İran'la birlikte başımıza açabileceği belalar hesaplandı mı acaba? Kısa bir süre sonra Suriye'de Rusların bir provokasyonla büyük bir harp çıkarmayacağını kim teminat altına alabilir? Kim garanti edebilir? Sayın Erdoğan, müttefiklerimizin tamamını küstürdün. Almanya'yla, Amerika'yla, İngiltere'yle, bütün dünyayla, hatta Arap ülkeleriyle bile bizi hasım ettin. Bize dost olarak gösterdik, gösterdiğin ülke ise Rusya. Türkiye'nin tarihi düşmanıdır Rusya. Halka içeride toz pembe tablolar çizip ülkeyi ateşin altına atıyorsunuz Sayın Erdoğan. Türk milletinin gelecek nesilleri sizin izlediğiniz dış politikalar yüzünden uzun yıllar savaşmak zorunda kalacak. Evet, Rusya Kafkasya'da uyguladığı bu hamleden sonra artık güneyimizde, Suriye'de her an askerlerimize saldırabilir. Soyun, sorumlusu, müsebbibi Recep Tayyip Erdoğan ve AK Parti'nin yöneticileridir. Biz Türk milletinin menfaatlerini takip etmeye, sizden hesap sormaya devam edeceğiz. Kıymetli dostlar, sevgili arkadaşlarım, hepinize hayırlı günler dilerim. Allah'a emanet olunuz.